Böbrek yetmezliği nedeniyle bir hanımefendi bize gelmişti. Diyalize giriyor. Buna rağmen kreatini on nokta kırk altı. Fakat doktoru demiş ki ya artık biz kreatine bakmıyoruz. Sizde diyalize giriyor kreatini. Buna rağmen on nokta kırk altı. Burada esas problem demiş doktoru, karaciğeriniz çamur gibi olmuş.
Hı hı.
Karaciğeri A L T'si, A S T'si üç yüz kırk altı, A L T'si yüz yirmi dört. Yani en fazla kırk olması gerekirken A S T'si yüz kırk altı, A S T ne demek? Karaciğer enzimleri, A L T ile A S T karaciğer enzimleri. A S T aspartam aminotransferaz <laughs> kimyasal ismi. A L T ise alanin aminotransferaz.
Hı hı.
Bu enzimleri karaciğer salgılar, depolar. Fakat karaciğerde tahribat olmuşsa ne olur? Depolayamaz. Kanda bu sefer A L T, A S T yükselir. Demiş ki doktoru, böbrekten acil, önemli olan karaciğer çok kötü, çamur gibi olmuş. Ne yapalım? Ben dedim ki karaciğer problem değil. Karaciğer sorun değil. Kreatinde zor çünkü çok çok diyalize giriyor, çok çok ilerlemiş. Böbrekler küçülmüş. Evet, kaç hafta kullanmış? Bakalım. Efendim sekizinci ayın on biri, onuncu ayın onu. Ha, tam iki ay kullandıktan sonra A S T'si üç yüz kırk altıdan on bire düşmüş. A L T'si yüz yirmi dörtten dokuza. Kreatini on nokta kırk altıdan sekiz nokta yetmiş beşe.
Bayağı bir gelişme var.
Evet, doktoru demiş ki ya karaciğerin artık bebeğin karaciğeriyle farkı yok. Tertemiz. Şaşırmışlar.
O kadar.
Evet, elhamdülillah. O kadar ileri. <laughs> Yani rapor var burada, belge var, bilgi var, laf yok.